آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما وفهما وألحقني بالصالحين. ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والموفون بعهدهم إذا عاهدوا. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم. وقال النبي رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullahi fîmâ kal ev kemâ kal. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizlere sayısız ve çeşitli nimetler lütfeden, bizleri bu mübarek günde, böyle mübarek bir mekanda, Kabe-i Muazzama'nın bir şubesi olan bu cami-i şerifte bizleri bir araya getiren Cenab-ı Mevlamız, Rabbimiz, Halık'ımıza nihayetsiz hamdü senalar olsun. Dini mübini İslam'ı, Kur'an-ı Azimuşşan'ı bizlere getiren, hayatıyla bizlere örnek olan, yoluna uyduğumuzda, sünnetini takip ettiğimizde inşallah cennete varacak olduğumuz Fahri Kainat Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun al ve ashabına salat ve selam olsun. Cenab-ı Mevla değerli dostlar bizleri, evladı iyalimizi, akrabayı tahallukatımızı Kur'an'ın yolundan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan ayırmasın. Kıyamet gününde bizleri, bütün evladı iyalimizi o mübarek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağı şerifi altında toplanmayı bu mübarek gün hürmetine bizlere nasip ve müyesser eylesin. Cumanız, cumamız mübarek olsun. Cenab-ı Allah bugünün feyzinden, bereketinden istifade eden kullarına bizleri de ilhak eylesin inşallah. Değerli cemaatim, bu haftaki cuma sohbetimizde vaktimiz yettiğince inşallah bir insanlık göstergesi olarak vefa kavramından bahsedeceğiz. Vefa nedir? Nasıl anlamalıyız? Vefakar bir insan nasıl olur?
Vefasızlığın zıttı nedir? Bunun dindeki anlamı nedir? Bunun üzerinde durmaya çalışacağız. Cenab-ı Allah konuyu güzel bir şekilde anlatabilmeyi, anlayabilmeyi ve bu konu doğrultusunda hayatımızı yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Değerli dostlar, vefa kelimesi baktığımız zaman sözlükte sözünde durmak, sözünü yerine getirmek, güvenilir olmak, işte bir şeyi tam yapmak, borcunu ödemek gibi anlamlara geliyor. Bir terim olarak ise kişinin vaadine, ahdine veya yeminine sadık olması, borcunu ödemesi, işte diğer bildiğimiz anlamıyla dostlarını unutmaması gibi anlamlara geliyor. Vefalı kimseye ise ne diyoruz? Vefakar diyoruz bu özellikleri taşıyan insana. Bunun zıttı ise vefasızlık, yani nankörlük, verilen iyiliği, yapılan iyiliği başa kalkmak gibi anlamlara geliyor. Cenab-ı Allah bu tür sıfatlardan bizleri münezzeh eyler inşallah değerli dinleyenlerim. Değerli cemaatim, Allah insanı iman ve amel noktasında sözünü tutacak fıtratta yaratmıştır. Yani bizim fıtratımızda vefalı olmak vardır. Bundan dolayı Cenab-ı Allah müminlerden bahsederken ve bi'ahdillahi evfu. Onlar sözlerini yerine getirirler, sözlerine vefakar davranırlar buyurmaktadır. Yine ve evfu bil ahd innel ahde meskâne mes'ula buyuruyor Rabbimiz. Ve evfu bil ahd, yani sözünüzü yerine getirin, sözlerinize karşı vefalı olun. Çünkü söz vermek bir sorumluluk gerektirir diyor Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde. Tabi günümüzde değerli dinleyenler, arkadaşlıkların, dostlukların, aile hayatının artık menfaatler üzerine kurulduğunu görüyoruz. Yani o eski karşılıksız birbirimizi sevme, karşılıksız birbirimize yardımda bulunma, birbirimize katlanma olayları yavaş yavaş aramızdan çekiliyor. Yerini işte vefasızlığa, tahammülsüzlüğe, sabırsızlığa bırakıyor. Oysa Müslüman vefalı olacaktır. Müslüman bu özellikleri kendisinde bulunduracaktır. Çünkü biz böyle bir peygamberin ümmetiyiz. Biraz sonra inşallah onlara da tekrar gireceğim yani. Peygamber Efendimizin hayatından bazı vefa örneklerinden bahsedeceğiz inşallah. Bakınız, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri, bunu duymuşsunuzdur. Ona soruyorlar ki vefa nedir? Şimdi konumuz vefa ya, vefadan bahsediyoruz.
Şöyle cevap veriyor. Diyor ki vefa dostluğun asaletine, bir dua sonrası verilen sözlere, hayallere ihanet katmamaktır. Yani bir dostuna yalan konuşmamaktır. Dostluğunu dünyalık çıkarlar için ötelememektir, satmamaktır. İşte bir dua ediyorsun, tevbe ediyorsun, o tevbene, o duana sadık olmandır. İşte ya Rabbi ben bundan sonra şu kötü huyumu bıraktım, bana bu konuda yardımcı ol diye dua ettikten sonra camiden çıkınca o sözünü unutmamandır diyor vefa Mevlana Hazretleri. Bir şöyle bitiriyor, kula vefası olmayanın hakka vefası da olmaz diyor. Yani öncelikle kişi insanlara karşı vefalı olacak. Tabi bunun tersi de düşünülebilir. İnsan Allah'a karşı vefalı olursa kula karşı da vefalı olur. Vefa bu anlamda iki şekilde değerlendirilebilir değerli cemaatim. Birincisi insan Rabbine karşı vefalı olacak. Diğeri de Rabbinin yarattıklarına karşı vefalı olacak. Bu konuda öncelikle şundan biraz bahsedelim. Kişi Rabbine karşı nasıl vefalı olacak? Rabbine karşı bir defa biz Cenab-ı Mevla bizleri niye yarattı? Ona kul olalım diye. Kur'an-ı Kerim'de öyle buyuruyor. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun. Ben insanları ve cinleri bana kul olsunlar diye yarattım. Şimdi bizler de dünyaya geldik. Elhamdülillah iman ettik, kelime-i şehadet getirdik, kelime-i tevhid getirdik ve şunu da dedik. Ya Rabbi ben kul olarak seni tanıyorum. Senden başkasını kul olarak tanımıyorum diye Rabbimize bir söz verdik. İşte vefa, Rabbimize karşı olan vefa bu sözümüzü yerine getirmektir. Her hareketimizde, her sözümüzde, her yaşantımızda bizim bir Rabbimizin olduğunu aklımızda tutmaktır vefa. İşte arkadaşlarımızla ilişkilerimizde, çocuklarımızla ilişkilerimizde, komşularımızla ilişkilerimizde, ticaretimizde, alışverişimizde, her türlü hal ve hareketimizde bizi gözeten, bizi gören ve bizim bu yapmış etmiş olduğumuz hareketlerden, konuşmuş olduğumuz sözlerden hesaba çekecek bir Rabbimiz var bilinciyle yaşamaktır vefa. Rabbimize karşı göstermemiz gereken vefa. Yine Rabbimize karşı kulluk vazifelerini yerine getirmek de vefadır Rabbimize karşı. Çünkü biz Müslüman olmakla şunu kabul ediyoruz. Ya Rabbi biz sana inandık, senin emir ve yasaklarını yerine getireceğiz diye söz verdik. İşte bu sözümüzü yerine getirmek de vefadır. Dolayısıyla Müslüman namaz kılacak. Kılmıyorsa Rabbine karşı vefasızlık yapıyor demektir. Müslüman yalan konuşmayacak. Yalan konuştuğu zaman hem insanlara karşı vefasızlık yapmış oluyor, hem de Rabbine karşı vefasızlık yapmış oluyor. Çünkü biz iman etmekle Rabbimize yalan konuşmayacağımıza dair söz vermiş olduk. Dolayısıyla ve Allah'a karşı vefa dediğimizde imanımızın gereği gibi bir hayat yaşamaktır aslında Allah'a karşı vefalı olmak. İmanımızın gerektirdiği gibi bir hayat yaşamak. İşte dediğimiz gibi kulluğumuzla, insanlarla münasebetimizle, ibadetlerimizle Rabbimizin istediği şekilde bir kul olmak, Rabbimize karşı göstermemiz gereken bir vefadır. Cenab-ı Allah bu şekilde vefalı olabilen kullardan bizleri eylesin değerli kardeşlerim. Tabi Rabbimize karşı niye vefalı olacağız? Çünkü bizi yaratan, bizi yaşatan, bizlere sağlık, sıhhat veren Cenab-ı Mevla'dır. İnsan bunun bilincinde olacak birinci olarak değerli kardeşlerim. Cenab-ı Allah buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'de İbrahim suresinde: Ve atâkum min kulli mâ seeltumuh. Sizlere istediğiniz her çeşit nimeti verdik. Ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın size olan nimetlerini saymaya kalksanız bunların hesabını yapamazsınız. Yani Cenab-ı Allah sizlere o kadar nimet vermiş ki işte bu nimetler karşısında Rabbinize olan sözünüze sadık kalın diyor. Nedir bu nimetler? Yani değerli kardeşlerim, nimet dediğimizde sadece şu aklımıza gelmesin. İşte yiyip içtiğimiz yiyecekler veya oturduğumuz evler. Tabi bunlar da nimet ama işte elimiz, kolumuz, parmaklarımız, gözümüz, ağzımız, sağlığımız, sıhhatimiz, nefes alabiliyoruz. Gece yattığımızda uyuyabiliyorsak bu da çok büyük bir nimet değil mi? Sadece biz bir gecelik rahat bir uyku uyuyabilmenin şükrünü bütün ömrümüzü namazla geçirsek belki eda edemeyiz. Ama bunu ne zaman anlarız? O geceleri uykusuzluktan dolayı tükenmeyen bir hastaya sorduğumuzda o bir gecelik uykunun kıymetini anlarız. Dolayısıyla bizler Rabbimize şükretmek için sebebimiz çok. Elhamdülillah gece yattığımızda uyuyabiliyoruz. Veya rahat bir şekilde nefes alabiliyoruz. Bazı insanlarla konuşuyoruz bu salgın hastalık geçirenlerle. Bazıları çok ağır geçiriyor. Diyor ki hocam bir nefesi 3 seferde alıyorum diyor. Ama biz rahat rahat nefes alabiliyoruz değil mi? İşte bunun için bile Rabbimize bütün ömrümüzü secdede geçirsek bu nefes alma nimetinin şükrünü belki yerine getiremeyiz. Bundan dolayı değerli kardeşlerim, Rabbimizin bize olan nimetlerinin kadrini, kıymetini bilip onlara vefa gösteren Rabbimizin vefakar kullarından olma gayretinde olalım değerli Müslümanlar. Yani bu nimetler tabi elimizdeyken kıymeti pek bilinmiyor. İnşallah bilenlerden oluruz da elimizden gittiğinde nimetin kıymeti anlaşılıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya, "Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas." İki tane nimet var diyor. İnsanlar bu nimetler konusunda aldanıyorlar.
Bunların kıymeti zamanında bilinemiyor. İnsanların çoğu bilmiyor. Ha, bilenler var mı? Var. Ama Efendimiz çoğu aldanıyor diyor insanlar. Nedir bunlar? Es-sihhatu vel ferah. İşte sağlık ve zaman. Az önce bahsettik ya, bir gece rahat bir uyku uyuyabilmek. Bunu uyuyamayana soracaksın nasıl bir nimet olduğunu. İşte bir doyasıya nefes alabilmek. Bunun nasıl bir nimet olduğunu nefesini alamayana sormamız lazım. Cenab-ı Mevla bu nimetlerin elimizden gitmeden kıymetini bilenlerden bizleri eylesin. Vefadan bahsediyoruz. İşte birincisi bu, Rabbimize karşı vefalı olacağız. Yani bizleri yarattı, sağlık, sıhhat verdi. İşte dünyada herkese belli bir miktar nimet verdi. Efendim para, mal, mülk verdi. Göz aydınlığı olacak evlat verdi. Bu tür Rabbimizin imkanlarına, nimetlerine karşı vefa borcumuzu yerine getireceğiz. Rabbimizin emir ve yasakları doğrultusunda bir hayat yaşayıp onun huzuruna yüzümüz açık, alnımız ak bir şekilde Ya Rabbi ben senin kulunum, bana mağfiret eyle diyebilecek bir hayat yaşayıp huzuruna öyle çıkacağız inşallah. Rabbim bu şekilde yaşayabilmeyi nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, ikinci vefa göstermemiz gereken şey ise insanlardır. Rabbimizin yarattıklarına karşı da insan vefalı olmalıdır. Bunların başında da ana babalarımız geliyor. İşte ana babalarımızın yerini dolduran büyük kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız geliyor. İşte bunun devamında eşimiz geliyor, çocuklarımız geliyor, akrabalarımız geliyor, komşularımız, iş arkadaşlarımız. Efendim iş verensek mahiyetimizde çalışanlar, bir yerde çalışıyorsak bizlere iş imkanı sağlayıp evimize ekmek götürmemize vesile olan patronlarımız geliyor. Bunlara karşı da insan vefalı olmalıdır, değil mi? Şu an mesela ülkemizde her geçen gün huzur evleri sayısı artıyor. İşte oralar huzur evi mi acaba? İnsan en iyi huzuru nerede bulur? Kendi evinde, değil mi? Ama nedense bu artıyor. Bu işte bizim büyüklerimize karşı vefa değerimizi de gösteriyor. Küçüklüğümüzde bizleri yedirmiş, içirmiş, kendisi gerektiğinde imkansız kalmış ama bize eksiklik hissettirmemiş. Belki bizim için uykusuz kalmış, bizim hastalığımızda bizden daha fazla onun eziyetini çekmiş anne babalarımıza karşı gerekli vefayı değerli kardeşlerim göstermemiz hem bir insanlık görevimiz hem bir Müslüman olarak görevimizdir. Bu konuda da vefakar olmamız gerekiyor. Yine anne babamızın yanında bizlere yardımcı olmuş, destek olmuş abilerimiz, ablalarımız, büyük kardeşlerimiz var, değil mi? Bazen bakıyoruz anne baba aradan çekildikten sonra İnsanlar artık o kardeşleriyle dünya malı için çekişiyor değil mi? Yani ne kadar kullanacağı belli değil. Belki elde ettiği gün vefat edecek, bir gün bile kullanamayacak. Belki 3 sene 5 sene kullanacak. Hadi en fazla 50 sene 60 sene kullanacak ama yine en az anne babası kadar olmasa bile onlar kadar onunla uğraşmış, onun çocukluğunda elinden tutmuş, yaralandığında paçasına yapışmış abisiyle, ablasıyla işte böyle dünya malı için kavgaya, nizaya giriyoruz. Cenab-ı Mevla bunlardan da sakınmayı bizlere nasip eylesin. Bunlara karşı da vefa duygumuzu yerine getirmemizi nasip eylesin. Yine eşimize karşı, çoluk çocuğumuza karşı da vefalı olmalıyız. İşte evden çıkarken giyeceğimiz elbiseyi bize hazırlayan, ütüleyen eşlerimiz, yemeğimizi eve döndüğümüzde hazırlayan eşlerimiz, bizim yüzümüzü ak edecek çocuklarımız, cennet iyi bir terbiye ile yetiştirdiğimiz takdirde cennete girmemize vesile olacak çocuklarımız değil mi? Peygamber Efendimiz amel defteri kapanmayacak kişilerden bahsederken bir tanesi de kim diyor? Arkasından kendisine hayır dua edecek bir evlat yetiştiren kişinin öldükten sonra amel defteri kapanmaz. İşte bizim amel defterimize, sevap hanemize sevap yazdıracak olan çocuklarımıza karşı da vefakar olmalıyız. Peki nasıl olacak bu? İşte onları Cenab-ı Mevla'nın rızası doğrultusunda yetiştireceğiz. Onları arkamızdan dua edecek şekilde yetiştireceğiz değerli kardeşlerim. Biz öldüğümüzde bizim arkamızdan dua edecek, işte bir ruhumuza Fatiha okuyacak, Kur'an okuyacak, bizim için hayır hasanatta bulunup da bu yaptığım hayrın sevabı anamın babamın ruhuna gitsin diyebilecek çocuklar yetiştirmek onlara karşı yapabileceğimiz en iyi vefakarlıktır. Tabi bunun tersi de olabilir değerli kardeşlerim. Öyle bir çocuk yetiştiririz ki arkamızda amel defterimiz kapanmaz ama işte o çocuğun yapmış olduğu şeyler sebebiyle azabımızı artıracak şeyler amel defterimize yazılmaya devam edebilir, Allah muhafaza. Bu da var değil mi? Bir çocuğumuza dinimizi öğretmezsek, dini bir hayatı çocuğumuza alıştırmazsak, namaza alıştırmazsak, kötü alışkanlıklara alıştırırsak, bizim ihmalimizden dolayı çocuğumuz kötü yollara sapar ve günah işlemeye devam ederse, öldükten sonra o çocuğumuzun işlediği günah hem onun amel defterine hem de bizim amel defterimize tıpkı biz işliyormuşuz gibi yazılacaktır. Cenab-ı Mevla bu durumlara düşmekten bizleri muhafaza eylesin. Hayırlı birer evlat yetiştirmeyi bizlere nasip eylesin. Tabi işte söz sözü açıyor. Burada hayırlı bir evlat yetiştirmenin yolunun bir tanesi de değerli kardeşlerim, hayırlı bir Müslüman olmaktan geçiyor. Çünkü çocuklarımıza evladım namazını kıl diyen bir baba namaz kılmıyorsa o çocuktan namaz kılmasını çok da bekleyemeyiz. Belki kılan vardır ama bunlar istisnadır.
Çocuğumuza evladım yalan konuşma, yalan konuşmak bir Müslümana yakışmaz diyen bir baba, diyen bir anne eğer yalan konuşuyorsa o çocuktan biz yalan konuşmamasını beklemeyelim. Veya işte sigara içme, alkol kullanma gibi kötü alışkanlıklardan çocuğumuzu men edeceksek önce biz örnek olacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabesini böyle yetiştirmiştir. Onun hayatına baktığımızda kendisi yapmadığı hiçbir şeyi ümmetinden, ashabından istememiştir. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nafile ibadetler konusunda kendisinin yaptığından çok çok daha azını ümmetinden istemiştir. Çünkü bazı geceler diyor Hazreti Ayşe validemiz ayakları şişinceye kadar namaz kılardı Peygamberimiz. Ümmetinden böyle yapmak isteyenler yasaklamış. Sizin buna gücünüz yetmez demiş. Beni Allah destekliyor, bana yardım ediyor. Siz gücünüzün yettiği kadarını yapacaksınız. Şimdi biz de değerli kardeşlerim eğer ahlaklı, edepli, dindar, Allah'ını tanıyan, Allah'ını tazim eden, ibadet eden, peygamberine, dinine, büyüklerine, ana babasına saygı gösteren, merhametli bir nesil yetiştirmek istiyorsak önce bir kendimize bakacağız. Bu vasıflar bizlerde ne kadar var? Biz ne kadar bu yetiştirmek istediğimiz nesil gibiyiz? Bunun ölçüsünü yaparak önce kendimizi düzelteceğiz ki bizim elimizden de düzgün bir nesil yetişsin. Ne der eskilerimiz? Kem alet ile kemalat olmaz. Ne demek? Kem alet ile, yani yanlış, bozuk bir alet varsa elinizde onunla kemalat olmaz. Yani onunla doğru düzgün bir şey çıkmaz. Önce o aletiniz düzgün olacak ki o aletten çıkacak olan ürün düzgün olsun. Cenab-ı Allah bizleri çoluk çocuğumuza güzel birer örnek olacak ana baba olmayı nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, tabii konumuz vefa, vefadan bahsediyoruz. İşte vefalı bir nesil yetiştirmek için vefalı olmaktan bahsediyoruz. İşte önümüzde bizlere her haliyle örnek olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam var. Nasıl vefalı olunur biz onu da ondan öğreneceğiz. Kur'an-ı Kerim bize buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında üsve-i hasene diyor. En güzel örnek. Yani hangi işi yapacaksanız, hangi alanda çalışıyorsanız, ne tür bir özellik arıyorsanız peygambere bakın, onda mutlaka yolunuzu aydınlatacak, size ışık tutacak bir özellik vardır. İşte değerli cemaatim, vefa konusunda da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan alacağımız çok güzel örnekler var. Burada birkaç tanesini mesela sizinle paylaşmak istiyorum.
Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam malumlarınız annesi ve yanında bakıcısı olan, hizmetçileri olan Ümmü Eymen'le beraber Medine'ye çocukken ziyarete gidiyorlar. Ve dönüşte annesi Ebva denilen yerde vefat ediyor. İşte o Ümmü Eymen denilen kadın Efendimiz'i alıyor, Medine'ye getiriyor ve onun büyümesinde ona yardımcı oluyor. Onunla ilgileniyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte bu kadın için diyor ki, annemden sonra annem. Yani bu bizim hizmetçimizdir demiyor. Görevini yaptı, parasını aldı demiyor. Benimle ilgilendi diyor, beni büyüttü. Annemden sonra annemdir diyor. Yine bakınız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam malumlarınız küçükken doğmadan babası vefat ediyor. Doğduktan sonra belli bir yaştan sonra annesi vefat ediyor, dedesi vefat ediyor ve amcası Ebu Talib'in yanında kalıyor. Ebu Talib'in birçok çocuğu var. Tabi bir de Peygamber Efendimiz onun evine geliyor. 7-8 tane 10 tane çocuğu olduğundan bahsediliyor. Ebu Talib'in değerli cemaatim bir eşi var, Fatıma diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Fatıma annemizin, yani bu Ebu Talib'in eşinin vefat ettiğinde şöyle söylüyor. Bugün benim annem vefat etti diyor. Bu kim? Amcasının hanımı. Annem vefat etti diyor. Ve gömleğini çıkarıp ona kefen yapılmasını söylüyor. Sahabe diyor ki ya Resulallah, bu kadınla çok ilgilendiniz diyor. Nedir bunun hikmeti? Şöyle söylüyor. Ebu Talip'ten sonra bu kadıncağız kadar bana iyilik eden kimse yoktur. O benim annemden sonra annemdi. Kendi çocukları aç durup surat asarlarken o önce benim karnımı doyurur, saçımı tarardı. O benim annemdi buyurmuş. Sonra onun için şöyle dua etmiştir. Allah seni bağışlasın ve hayırla mükafatlandırsın. Allah sana merhamet etsin ey anneciğim. Annemden sonra annemdin diyor. Kim bu? İşte amcasının hanımı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine küçüklükte böyle vefa göstermiş bir kadıncağızı asla unutmuyor. Bakın kendi gömleğini ona kefen olarak veriyor. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam değerli dostlar biliyorsunuz ilk eşi Hazreti Hatice validemizi hiç unutmuyor. Çünkü kendisine ilk inanan, ilk Müslüman, kendisini bütün yaşadığı sırada efendim hayırla yad etmiş, kendisine destek olmuş olan Hazreti Hatice validemizi asla unutmuyor. Ona karşı da vefakarlığını dile getiriyor. Hazreti Hatice validemizin Biliyorsunuz Mekke'de vefat ediyor. Medine'de bir dostu ziyaretine geldiğinde yine Efendimiz kendi cübbesini onun altına seriyor ve soruyorlar bu kadın kim bu diyor. Eşim Hatice'nin arkadaşıydı. Bakın hanımının hatırına, hanımının arkadaşına gösterdiği vefa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Değerli dostlar, vaktimiz kısalıyor. Ben kısaca konuyu tekrar şöyle bir özetleyeyim. Vefadan bahsediyoruz. İşte bir insan dedik öncelikle Rabbine karşı vefalı olacak. Rabbine karşı nasıl vefalı olacak? Rabbinin emir ve yasakları doğrultusunda bir hayat yaşayacak. Rabbinin yap dediğini yapacak, yapma dediğini yapmayacak. İkincisi ise insanlara karşı vefalı olacak. Anasına babasına karşı, aile büyüklerine karşı, eşine karşı, çocuklarına karşı vefalı olacak. Onların kendisine yapılan iyiliğini unutmayacak. Ama kendisi birisine bir iyilik yaptığında bunu unutacak. O onun amel defterine kaydedilmiştir. Onu başa kalkmak işte vefasızlık oluyor. Ya falanca kişiye şöyle iyilik ettim ama bu bana karşı şöyle davrandı demek aslında o sizin yaptığınız iyiliğin karşılığını Allah'tan değil de o kişiden beklemek oluyor. Erdemli bir müminin yaptığı iyiliği karşılığını Allah'tan beklemektir. Cenab-ı Allah bu şekilde olabilenlerden bizleri eylesin değerli kardeşlerim. Vefanın karşı dedik nankörlüktür, vefasızlıktır. Cenab-ı Allah bu duruma düşmekten de bizleri muhafaza eylesin değerli kardeşlerim. Vefa konusunda şöyle kendimizi bir hesaba çekebiliriz. Mesela dostlarımızın acaba iyi günlerinde onlarla dostluk ediyorsak kötü günlerinde de yanlarında mıyız? Yani bir kişinin aramız iyi, muhabbetimiz var, başına bir sıkıntı geldi, bizden para isteyecek. Acaba ona karşı sırt çeviriyor muyuz? O dostluğumuzun gereğini mi yerine getiriyoruz? Mesela kendisine bana yapılan iyiliği asla unutmam, verdiğim sözü yerine getirir, emanete riayet ederim diyebiliyor muyuz? Bir söz verdik, sözümüze vefa ediyor muyuz? Bize verilen sözlere yerine getirmeyenlere kin besliyor muyuz? Yine ana babaya, büyüklerimize hürmette kusur ediyor muyuz? Onların dost ve akrabalarına karşı da nasıl davranıyoruz? Arkadaşlarına karşı ilgiyi, alakayı kesiyor muyuz? Babamızla, annemizle yıllarca arkadaşlık etmiş kişilere karşı acaba nasıl tavır takınıyoruz? Bunlar da değerli kardeşlerim bizim vefalı mı, vefasız mı bir kişi olduğumuzu ortaya koyan değerlerdendir. Cenab-ı Allah bizlere Vefalı Müslüman olmayı nasip eylesin. Vefalı nesiller yetiştirmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Rabbim verdiği nimetlerin kadrini, kıymetini bilenlerden bizleri eylesin. Ez cümle yarın huzuruna çıktığımızda Ya Rabbi işte ben senin kulunum, huzuruna geldim diyebilecek bir hayat yaşayıp da o şekilde son nefesimizi verip emanetimizi teslim edebilmeyi Rabbim bizlere, evlad-ı iyalimize, bütün ümmeti Muhammed'e nasip ve müyesser eylesin değerli kardeşlerim. Cumanız, cumamız mübarek olsun. Bugün cuma namazı çıkışı inşallah sizlerden Hopa Müftülüğümüzün cami ve Kur'an kurslarında kullanmak üzere sizlerden yardım talep edeceğiz. Cenab-ı Allah yapacağımız yardımları kabul eylesin. Dergâh-ı izzetinde karşımıza mükafatını çıkarsın inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.